Selam arkadaşlar, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olun. İbrahim Tatlıses'in oğlu İdo Tatlıses'le evlilik hazırlığı yapan Yasemin Şefkatli Bodrum tatilinde görüntülendi. İbrahim Tatlıses ile oyuncu Derya Tuna'nın oğlu İdo Tatlıses'in sevgilisi Yasemin Şefkatli Bodrum tatilinde güzelliği ve formda görüntüsüyle ilgi odağı oldu. İkinci kez nikah erteleyen çiftin sürekli görüntülü konuşma yapması ise dikkatlerden kaçmadı. İdo Tatlıses ile Çeşme tatilinin ardından soluğu kız arkadaşlarıyla birlikte Bodrum'da alan Yasemin Şefkatli önceki gün Yalıkavak'ta objektiflere takıldı. Nişanlısının İstanbul'a dönmesi üzerine kız arkadaşlarıyla tatiline Bodrum'da devam etme kararı alan yirmi dokuz yaşındaki oyuncu güzelliğiyle büyülü, büyüledi. En son güncel haberlerin devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olarak takipte kalın. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum.